Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yetmiş Dodge Charger açacağız. Ee, bazı birkaç bir tane videomda yetmiş dört Brazilian Dodge Charger açmıştım. Cafeoursa'ya gelmiş. Gittiğimde hemen almıştım. Bulduğuma çok mutlu olmuştum. Şimdi bunu açacağız. Hot Wheels Silver Series yazıyor. Gulf yazıyor. Dodge Musical Dodge güçlü Tuned dört yüz kırk Charger yazıyor. R T yazıyor. Bu büyük ihtimal yarış arabası olduğunu anlamına geliyor. Öbür arabalar ise Tuned Volkswagen Golf M K bir, yetmiş Dodge Charger, Tuned seksen üç Chevy Silverado. Şu arkadaşlar, hemen getireyim. Bu bunun gibi gümüş seri olmayan halini. Arkadaşlar, gümüş seri, yani bu, bu seriden olmak, olmayan halini buldum. Bende vardı. Ondan sonra otistik arabalar diyorlar ama bunlar Tuned seri. Bir de böyle Mazda R X üç var. Bu da Tuned. Ee, seksen üç Chevy Silverado, Mag Magna Tuner ve Toyota Supra. Gittiğimde şu Volkswagen vardı, Charger vardı, e, bu vardı, bir de bu vardı. Sadece Supra yoktu aralarında. Evet, Charger'ı sevdiğim için Charger aldım. Şimdi de bunu sizlerle birlikte açacağız ama bu bunu bir yere, bir yere sabitlemem lazım. İki dakikaya gelirim ben. Arkadaşlar, bir yere sabitlemeye başardım. Umarım görünüyordur. Şimdi şuradan yırtıp açacağım. Şunu şuradan yırtıyorum. Şuradan bir delik açmam lazım. Ha, şuradan açılmış. Bir saniye arkadaşlar. Açıldı. Açıldı. Gel bakalım minik Dodge. Hadi bakalım, geldi. Evet arkadaşlar, böyle bir araba. Yan kısımdan böyle görünüyor. İç detayları güzel. Arka kısmı böyle görünüyor.
Yine yan kısmı böyle görünüyor. Ön kısmı böyle görünüyor. Üst kısmı da böyle görünüyor. Böylece otistik serisinden birkaç kişiyi tamamladık. Dodge'u bulmama çok mutlu oldum açıkçası. Altında yetmiş Dodge Charger R T M F C U S L L C oh, L L C iki bin yirmi iki Mattel on altı M J bir N L Malasya yazıyor ve T kırk dört yazıyor. Oldukça güzel araba. Görürseniz almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Şöyle Goodyear yazıyor. yedi numara. Gulf. Yine Gulf yazıyor. yedi. Goodyear. Gulf. Plakada Hot Wheels yazıyor. Böyle bir araba. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.